Merhaba çocuklar. Hepiniz Yuan Huan'ın kulübesinin kapısını araladınız. Hikayelerin yolculuğunun sonsuz olduğunu bir kez daha gördünüz. Ben de sizlere bir masal anlatmak ve sizinle birlikte bir tünel kazmak istedim. Masalımızın adı Kim Korkar Kırmızı Başlıklı Kızdan. Yavru kurt sarıldı annesinin boynuna. Dedi, anne, ben artık büyüdüm. Gideceğim tek başıma ormana. Biraz dolaşıp hava almaya. Annesi sevgiyle baktı yavrusuna. Küçük kurdu oturttu kucağına. Endişesini gizleyerek şöyle fısıldadı kulağına. Hele otur da biraz şuraya. Önce cevap ver birkaç soruya. Bakalım hazır mısın gitmeye tek başına ormana? Haydi sor, dedi yavru kurt coşkuyla. Peki, dedi anne kurt. Başlayalım birinci soruyla. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluna. Yavru kurt beklemeden cevapladı heyecanla. Hazırlıklıydı bu soruya. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluma, hiç görünmeden ona, kaçar saklanırım çalılara. Aferin, dedi annesi. Şimdi soruların ikincisi. Diyelim ki çok üşüdün ve acıktın. Bir kulübe bulup başını içeri uzattın. Baktın yatakta hasta bir büyük anne, yanında da alev alev yanan bir şömine. Yavru kurt yine devam etti pek emin bir tavırla. Diyelim ki çok üşüdüm ve acıktım. Bir kulübe bulup başımı içeri uzattım. Baktım yatakta hasta bir büyük anne. Yanında da alev alev yanan bir şömine. Kesinlikle girmem içeriye. Kimseler görmeden kaçarım başka yere. Annesi dedi, bravo doğrusu. Şimdi de günün en zor sorusu. Diyelim ki karnın tok, uykun da çok. Derenin kenarında da bir ağaç gölgesi. Kaçırılır mı keyfin böylesi? Annesi bir kaşını kaldırdı merakla. Yavru kurt yine hazırdı bir cevapla.
Diyelim ki karnım tok, uykum da çok. Derenin kenarında da bir ağaç gölgesi. Kaçırılmaz keyfin böylesi. Anne, annesi endişelendi bir anda. Aman yavrucuğum, orada dur bakalım. Bu hata nasıl olur bir göz atalım. Aman anneciğim, dedi yavru kurt. Hemencecik telaşlanma. Bak, bu yazıyı taşıyacağım yanımda. Arkamdaki ağaca asacağım. Sonra rahatça uyuyacağım. Anne kurt afişi okuyunca endişesi yok oldu bir anda. Dikkat dikkat! Sevgili avcı amca. Büyük anne ormanın diğer ucunda. Kırmızı başlıklı kızın ve ailesinin yanında. Belki biraz şişlik varsa karnımda, inan sadece brokolili makarna. Lütfen karnımı boşuna yarma. Biz vazgeçtik artık et yemekten. Bıktık masallarda kötülenmekten. Artık tamam, dedi annesi gururla. Hazırsın ormanda yalnız dolaşmaya. Şimdi güle güle git. Akşama sakın geç kalma. Sofrada soğumasın mantarlı pizza. Masalımız burada bitti. Olayı bu sefer kırmızı başlıklı kızın gözünden değil de küçük yavru kurdun gözünden dinledik. İkisi de kendi açısından baktığında haklı sanki. Hayatta böyle değil mi? Bazen kendimizi sonsuz haklı olarak görürüz. Karşımızdakinin gözünden bakmayı unuturuz. Oysa ki hiçbirimiz ne sadece kırmızı başlıklı kız ne de sadece minik kurtuz. Önemli olan birbirimizi anlamak ve kabullenmek sanırım. Ne dersin? Şimdi sana bir ödevim var. Bana bir hikaye yazmanı istiyorum. Hikayenin içeriği, kahramanları tamamen sana bağlı. Bir isteğim daha var. Hikayeni kapak da yapmanı istiyorum. Onun da içeriğini yine sana ve hayal gücüne bırakıyorum. Bakalım hikayenin kapağını nasıl tasarlayacaksın? Haydi, sen de benim için bir tünel kaz. Hepinize kocaman sarılıyorum.